Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir kurabiye tarifiyle geldim. Görüntüsüyle göze, tadıyla damaklara hitap eden harika bir tarif oldu. Lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Kurabiyemin hamuru için oda sıcaklığına getirmiş olduğum 200 gram katı yağımı yoğurma kabına alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Yarım su bardağı pudra şekerimi de ilave ediyorum. Pudra şekeri ve margarinimi güzelce karıştırıyorum. Ben bu tarifimi margarinle yaptım ama tabii ki her zaman tercihim sağlık açısından tereyağdan yana. Evet, güzelce yağım ezilene kadar bu şekilde yoğuruyorum. Yoğurma işlemim devam ederken bu esnada klasik su bardaklarıyla bir su bardağı nişastamı ilave ediyorum. Evet, nişastamı da koydum. Yoğurma işlemim devam ediyor. Bu esnada üzerine bir yemek kaşığı sirkemi alıyorum. Bir paket vanilya ekliyorum ve bir çay kaşığı kadar kabartma tozumu ilave ediyorum. Bu tarifim için bir adet yumurta kullandım. Bu malzemelerden toplamda bir tepsi kurabiye çıktı arkadaşlar. Eğer daha fazla ya da daha az yapmak isterseniz malzeme listemizi katlarıyla azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ben bu tarifim için toplamda 3 su bardağı un kullandım. Her zaman söylediğim gibi unumuzun markasından miktarı değişiklik gösterebileceği için unu kontrollü bir şekilde eklemekte fayda var. Evet, bütün malzemelerimle güzel bir hamur olana kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. Yoğurmuş olduğum hamurumu hiç bekletme yapmadan yağlı fırın kağıdıma alıyorum. Üzerine tekrardan bir yağlı fırın kağıdı koyacağım. Ve bu şekilde oklavayla 2 santim kalınlığına gelene kadar açma işlemine başlıyorum. Ben bu şekilde hamurumun tamamını aldım arkadaşlar. Bu şekilde zorlanacağınızı düşünürseniz hamurumuzu 2 ya da 3 eşit bezeye de bölebilirsiniz. Evet, bu şekilde 2 santim kalınlığında açıyorum. Açmış olduğum hamurları kesme işlemi için böyle bir aparat kullandım. Fakat sizde böyle aparat yoksa çay bardağının ağzıyla da kesebilirsiniz. Evet, bu şekilde kesiyorum. Kenarlarından çıkan hamurları tekrardan beze yapıp aynı şekilde kesme işlemine devam edeceğim. Bunlar kurabiyemizin altı olacak arkadaşlar. Üzeri içinde tekrardan bu şekilde yuvarlak kesmiş olduğumuz hamurların ortasını bir duyu yardımıyla delikler açacağız. İkisi de aynı sayıda olsun. Birbirinin üzerine kapatacağız çünkü. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere gelmesi adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var.
Ve ben sizin destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, ben sizinle sohbet ederken kurabiyelerimi yaptım. Kurabiyelerimi 200 derece fırında 15 dakikada pişirdim. Ve pişirmiş olduğum kurabiyelerimin delikli olanlarına bu şekilde üzerlerine pudra şekeri eliyorum. Evet, görüntü bu şekilde olacak arkadaşlar. Gerçekten şu hali bile çok güzel. Ve bütün olarak yapmış olduğum kurabiyelerin üzerine bu şekilde kahvaltılık çikolata sürüyorum. Ve delikli olanları üzerine kapatıp servis tabağıma yerleştiriyorum. Gerçekten görüntüsüyle, dokusuyla, lezzetiyle muhteşem bir tarif oldu. Ne diyoruz, inşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Şayet denerseniz olumlu ya da olumsuz videomu yorumlar kısmında görüş ve düşüncelerinizi bildirirseniz gerçekten çok sevinirim. Üzerinde ve içinde pudra şekeri olduğu için çok fazla çikolata koymadım arkadaşlar. Tabi siz damak zevkinize göre çikolata miktarını artırıp azaltabilirsiniz. Evet, bütün kurabiyelerim bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Gerçekten çok basit, çok gösterişli, bir o kadar da lezzetli bir tarif oldu. Gün sofralarımızı, özel günlerimizi, doğum günü partilerimizi süsleyecek muhteşem bir lezzet. Ben yaparken gerçekten büyük bir zevkle yaptım arkadaşlar. İnşallah siz de denersiniz. Evet, bu şekilde kurabiyemin iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gerçekten kıyır kıyır ağza dağılan muhteşem bir tarif oldu. Siz kurabiyelerimin son halini izlerken ben de size veda edeyim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.